Paramızla rezil olduk. Bu kadar taraftara, bu kadar emeğe yazık. Ben başka hiçbir şey söyleyemiyorum.
Nasıl Galatasaray taraftarı formanın arkasına Ali Koç yazdırıyor. Yarın da senin adını yazdırırlar Serdal Adalı.
Başkan sana aylardır burada yalvardık. Kanat dedik, kanat dedik, kanat dedik.
Beşiktaş maalesef bu akşam Avrupa'dan elendi. Bakalım taraftarların tepkileri nasıl olacak?
Acil istifaya davet ediyoruz. Buraların ilacı Şenol Güneş, Fikret Orman ikilisidir yine. Serdal Adalı saçmalıyor. Bu gece acil o, Ole'den önce onun istifa etmesi lazım zaten. Ole, Ole'ye kurduğu kadro belli.
Bu saatten sonra bu saatten sonra Sancho'yu getirsen ne olacak başkan?
Bak, dikili, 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 ya da kimseyi almayacaktın. Bir iki sene Fikret Bey'in yaptığı gibi Fikret Orman'ı feda edecektik Menemenlerle. Menemen'le, Samet Aybaba'yla bir işte sonra takım kuracaktık. Onu da yapmadın. Hedefe mi koyuyorsun? Beşiktaş taraftarına bir şey vaat et. Serdal Adalı hiçbir şey vaat etmiyorsun. Şu an Ali Koç pozisyonuna düşmek üzeresin. Nasıl Galatasaray taraftarı formanın arkasına Ali Koç yazdırıyor. Yarın da senin adını yazdırırlar Serdal Adalı. Akıllı ol, kendini toparla.
Yeter, canımıza tak etti.
Düşünüyorum. Bu bu kadar emeğe yazık yani.
Gerçekten canımıza tak etti yani.
Böyle bir şey yok abi.
Yani aldıklarımız, verdiklerimiz canımız tak etti ya.
Yazık ya.
Tek bir şey söylemek istiyorum. Bu takımın çaresi Ali Rıza, Sergen Yalçın. Başkası yalan.
Bugünkü karşılaşmayı nasıl değerlendirirsin?
Ben öncelikle buradan Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. Neden tebrik ettiğimi şöyle açıklamak istiyorum. Bugün Konferans Ligi'ndeki rakibin ismini bile bilmiyorum. Takım gayet takım takım gayet takım gayet benim nezdimde çok iyi oynadı. Çok iyi ilerledi. Çok iyi ataklar yaptı. Aldığımız sonuçta mükemmeldi. Artık bu sonuçtan bir şeyler çıkartmamız gerektiğinin farkına varmıştır umarım başkanımız. Bakın ona sayın diyorum çünkü hala büyüklüğünü kaybetmiş değil. O büyüklüğünü gösterip ya birilerini gönderecek ya kendisi gidecek.
İki haftadır Sancho'nun keyfini beklemekle olmaz abi. Sen Çerni mi geliyor, Kerem mi geliyor bilmiyorum. Kanatsız kartal olmaz yani. Alacaksın abi. Keyfi bu değil yani. İki kanat, hoca defansif oynuyor, üçlü oynuyor. Beşiktaş üçlüyle yapamaz abi. Defansif kanadımız yok. Sancho mu geliyor? Gelmesin abi. Beşiktaş'ı isteyen adam canını feda edecek. O formayı oynayacak ya.
Başkan sana aylardır burada yalvardık. Kanat dedik, kanat dedik, kanat dedik. Bize gittin Taylan Bulut getirdin. Bize gittin Jurasek getirdin. Al şimdi Jurasek'i de gördün, Taylan Bulut'u da gördün. Bu takımı da gördün. Eğer bu gece Solskjaer'i kovmazsan sen de o çok sevdiğin hocanla birlikte al istifa et, kendin de git. Bizi de rahat bırak, Beşiktaş'ın peşini bırakın. Beşiktaş vasat bir kulüp değil kardeşim. Sizin egonuzu tatmin edecek bir kulüp de değil. Bu Beşiktaş taraftarı sizin arkanızda olduğunuz gibi sizi buradan göndermesini de bilir. Lütfen kendinize gelin. Yönetim istifa. Harbiden yönetim istifa. Bugün sınıfta kaldınız. Bugün sınıfta kaldınız. Bugün sınıfta kaldınız. O çok beğendiğiniz, o çok beğendiğiniz hocanızı şimdi gördünüz. Eyüp Spor maçında bizi Allah kurtardı. Son dakikada golü attık. Ona güvendiniz ama şimdi bugün her şey çıktı ortaya.
Serdal Adalı, bak dediğim gibi bu gece bu hocayı gönder ya da bu taraftar seni gerçekten gönderir. Bak bu kadar söylüyorum. Sözü de bırakıyorum.
Bravo.
Getirmekte olmuyor. Sahada ruh yok. Bu takıma Sancho da gelse, başka birisi de gelse ben bu takımdan şüpheliyim abi. Sahada oyun yok ya.
Tarafta oyuncuların ruhu yok. Ruh olmayınca isterse Messi gelsin, isterse Ronaldo gelsin hiçbir şey olmaz. Teknik direktörün, başkanın bu ruhu verebilmesi lazım. Ya da oyuncularda kaptanın bu ruhu verebilmesi lazım. Böyle bir oyunculuk yok. Yok yani.
Teknik direktör gitmesi şart. Gitmesi lazım ya, geç bile oldu ya, sezon başladı da transferler gelmedi. Ayıp ya, çocuklara bak ya. Ayıp günah bunlara ya. Gitsin o. Adam gitmesi lazım o Scholz neyse ya. Gitsin ya.
Abi sabahın yedisinde geldim. E, takımın şeyi bu mu ya? Sonucu bu mu ya? Yeter ya.
Bugün karşılaşma çok kötüydü. Çok rezil olduk yani. Böyle bir takım olamaz gerçekten. Paramızla rezil olduk. Bu kadar taraftara, bu kadar emeğe yazık. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum. Hiç antrenman yapmıyor mu? Hiç antrenman yapmıyor mu? Yazık ya. Hesap vereceksin yani. Öyle bir şey yok.
Hesap versene.
Orkun Kökçü altı milyon euro alıyor. Burada alıyor topu geri defansa veriyor. Böyle iş mi olur? Lan altı milyon alıyorsun ya, altı milyon. Lan insan bu pası Neler yapıyor ya?
Euro. Euro.
Euro abi, euro ya. Ya böyle bir şey mi olur ya? Ya ben ben helal etmiyorum hakkımı abi. Abi ben on dört yaşındayım. Çalışıyorum hafta işleri. Hafta sonları bilet alıyorum maça gelmek için. Abi her gün çalışıyoruz. Bu kulübe yatırıyoruz. Varım yoğun bu kulübe. Abi bir savaşsın millet ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Beşiktaş'ın oyuncuları böyle olur mu ya?
Taraftar en son sahaya inecek. Sahaya indikten sonra bu olayın peşini artık alamayacaklar. Yani en son sahaya ineceğiz yani bu olacak. Paramızdan kesip buraya maça geliyoruz. O kadar yol çekiyoruz ama geldiğimiz gördüğünüz takıma bakın. Takımda bir oynayan Abraham, bir de Ndidi. Başka oyuncu yok. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya ben kendimden utanıyorum bu takımı izlerken. Kendine utanmıyorum acaba bundan?
Abi bu Beşiktaş bugün bu Avrupa kupalarına katılmadıysa bu Solskjaer yüzündendir. Solskjaer bugün istifa edecek. Başka türlü yolu yok abi.
Serdal Adalı artık bu hocayı göndermiyorsa kendi gitsin artık.
Ben bu maç için tam Kocaeli'nden çıktım, sabahın köründe yola geldim. Ha, gene geleceğiz, hiçbir sıkıntı yok. Ama abi bu Beşiktaş'a yakışmıyor. Ya dört senedir böyle. Avrupa finali bu statta oynanacak dedik. Böyle yola çıktık. Daha Shakhtar elendi. Konferans ya. Lozan ya. Lozan'a da elenecek mi takım? dört senedir bu ne abi? Hoca değişsin artık yani. Hoca değişiyor. İki maç iyi oynuyor. Dördüncü maç tepe taklak aynı düzen. Kaç kere biz bu takımı çağırdık abi? Böyle olmuyor. Bu oyun yakışmıyor. Artık rayına otursun abi. Beşiktaş böyle mi? Hedefimiz üçüncülük mü?
Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Ta Antalya'dan oğlumla beraber geldim. Artık yarın Solskjaer'in lütfen istifasını rica ediyorum. Lütfen yani. Lütfen.
Bugün son.
Lütfen yani. Lütfen.
Birazdan etmesi lazım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Biz bu akşam istiyoruz lütfen.
İyi akşamlar. Abi söyleyecek çok şey var ama fazla uzatmaya gerek yok. Yapılacak tek bir şey var. Hocamızın arkasındayız. Küme düşene kadar hocamızın arkasındayız. Hocamızdan Allah razı olsun.
altı aydır söylüyoruz bu hocayla olmaz, olmaz, olmaz. Bugün Beşiktaş taraftarı bu mağlubiyete sevinmiştir. Yarın sabah Sergen Hoca'yı takımın başına istiyoruz. Selamünaleyküm.
Abi ben şöyle söyleyeyim, ben bir buçuk bin lira son bilet parası verdim. Arkadaşlara da söyledim, eve gidecek param yok benim. Vallahi ben nasıl gideceğimi bilmiyorum açıkça söyleyeyim. Abi bu oyun bize yakışmıyor, bu Beşiktaş'a yakışmıyor. Yani iki bin on yedi iki bin on altı Beşiktaş nerede, bu nerede abi? Bizim yedeklerde Quaresma falan oturuyordu abi. Şimdi kim oturuyor görüyorsun abi. Böyle olmuyor bak abi, sesim kısıldı görüyorsun.
Kanat hayatı.
Konuşuyor.
Taylan hayatında kaç kere kanat?
Yani abi Taylan kaç kez kanat oynadığını gördük. Taylan nereden aldık? Taylan'ı kim buldu abi? Ya yeter abi, vallahi sesim kısıldı abi, bize yazık ya. Abi bu taraftara yazık abi.
Çok rezil bir gece yaşadık ya. U E F A'dan elendik. Geldik konferanstan elendik. Bir şeyleri başarabilir dedik. Yok abi sen de git. Sayın Serdal Adalı. Abi sen gelen giden aratır derler ya. Geldin gideni aratıyor gibisin. Ee, her şeyden önce ben sadece şunu söylemek istiyorum. Sayın Fikret Orman, evlatların üşüyor. Yuvana geri dön. Gerçekten üşüyoruz. Bak yani böyle olmuyor. Sen sadece birkaç yorum veriyorsun, birkaç demet veriyorsun. Bizim sana ihtiyacımız var. Bizim yerli bir teknik adama ihtiyacımız var. Yerli teknik adam Sergen değil kesinlikle. Bizim Fikret Orman'a ve daha sonra yerli bir teknik adama ihtiyacımız var.
Bu takım, bu taraftarlar böyle bir şey hak etmiyor. Sahada herkes uyuyordu. Hepimizin burada sesi kısıldı. Yönetim acilen istifa etmeli, böyle bir şey kabul edilemez bence.
Başkan, bu hocayı gönder. Bu hocayla olmuyor, zorlamanın anlamı yok. Bu hocayı gönder bir şekilde. Olmuyor abi, olmuyor. Niye zorluyorsun? Sen istersen Messi getir. Bu hocayı gönder abi. Bu hocayla olmuyor, yoksa stat boş kalacak.
Artık bir şeyler yapmak lazım. Yeter artık, yeter. Bu taraftara yazık be. Bu formayı çıkartın gitsinler be. Yeter.
Kaç yaşındasın lan sen?
Ben on bir yaşındayım. Buraya geldim maç izlemek için. Maç izleyemiyoruz. Oyun izleyemiyoruz. Böyle bir hoca.
Abi şaka gibi oyun.
Ay Allah belasını versin.
Biz bu maç için bin beş yüz lira para verdik. bin beş yüz lira. Biz biz burada kanat oyuncusu görmek istiyoruz. Biz Keny Arroyo'yu alıyorsunuz, izleyemiyoruz. Rashica zaten göremiyoruz maçta. Bugün de oynamadı. Biz artık düzgün bir formasyon görmek istiyoruz.
Acilen bu Solskjaer'in gönderilmesi lazım. Bu hocayla olmaz. Yedek kulübesinde kanat oyuncusu var. Sen çıkarıyorsun, beki oynatıyorsun ya. Bek oyuncusuyla çıkıyorsun ya.
Çok kötüydük. Taraftarları toplasak daha iyi oynardık. Yani ne diyelim?
Abi bu, bu takıma Allah Sergen Yalçın gelmeli. Geliyoruz buraya.
Nereden geliyorsun çocuk?
Nereden geliyoruz? İşte Sakarya'dan geliyoruz buraya. Gecenin ikisinden yola çıkıyoruz. Bunun için mi ya? Ya rezillik ya. Ya harbi rezillik, rezillik ya. Bu takım düzelmez. Ole Gunnar Solskjaer hepsi istifa ya. Ya şu formayı niye giyiyoruz biz ya?
Abicim biz böyle Beşiktaş istemiyoruz ya. Bu ne abicim ya? Artık gir. Allah harbi belalarını versin ya. Ya da formayı çıkartsınlar oynamasınlar ya. Mahalle takımına elliyoruz. Yeter ya.
Ben bir kongre üyesi olarak sesleniyorum. Kasım'da tekrardan seçim olmasını istiyorsan bu hocayı gönderip Sergen'i ya da Şenol'u getireceksin. Bu kadar basit. iki iki daha dört eder.
Süper Lig'de Svensson belki de dünyanın en kötü stoperi.
Takımla Bal Ligi'ne gitsin oynasın. Fikret, Fikret Orman'a laf söylediler. Bir dünya laf konuştular. Bir tanesi Fikret Orman gibi olamadı. Bu takımla Bal Ligi'ne gitsin oynasın.
Ya uyansın artık ya. Yazık ya. Vallahi yazık ya. Yemin ediyorum. Başakşehir, Başakşehir maçına bak, bu Başakşehir maçına önümüzdeki evimizdeki on dört Eylül'e kadar acilen kimle anlaşıyorsan, kimin ekibini kuruyorsan, ya hiçbir şey yapamıyorsan neydi? Altyapı hocasının adı. Tekrar tekrar geri gelsin ya. O çocuk en azından geri gelsin ya. Yeter artık ya, yeter.
Galatasaray gidiyor şeye, e, Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan biz gidiyoruz köy takımına eğleniyoruz. Kanat yani kanat. Kanat almıyorsun, göndermiyorsun. Ben de gelmem ki teknik direktör olsam. Joker olsam gelmem ben.
Ama Sergen'den başka kimse yaramaz. Bu olay neyse artık gitsin bu adam. Beşiktaş bu kaldıkça daha kötü oluyor. Kanat yok, defans yok. Hakemin kötülüğü belli zaten. Bu takım ne yapsın daha ya? Hoca gitsin, Sergen lazım, Sergen.
Abicim takımı satmışlar, haberimiz yok ya. Yo takımın ismini daha ben bilmiyorum. Ya bu başkanlar siz Beşiktaş'ı ne hale getirdiniz? Te ben Van'dan çıkıp gelmişim buraya. Bak çoluk çocuğumu görüyor musunuz? Ya başkan siz Beşiktaş'ı sattınız. Ulan Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Daha köy takımı. Ulan ben bu takımın daha adını bilmiyorum adını. Allah belanızı versin.
Canları sağ olsun. bir sıfır yenildik.
Beşiktaş'ı, tarihin en kötü Beşiktaş'ı.
Hoca istifa, başkan istifa. Başkan kanat transferi bu zamana kadar bıraktığı için kesinlikle gitmeli.
Ee, bu takımı tanımıyor. Bu takımın nasıl oynayacağını bilmiyor. Ee, bizim kanadımız eksik. Sağ bekimiz yok. Var mı e, hem yerli hem yabancı. O yetmez. Ee, giden oyuncuların da çoğunda eksiklik var. Yani gideceğimiz oyunculara göre takımda eksiklik var. Ee, Beşiktaş bu değil. Beşiktaş her zaman hücuma oynar, şampiyonluğa oynar.
Solskjaer'i e, gitmesini istiyorum. İstifa diyorum.
Evet, bu akşamki futbol gördük ki Beşiktaş'ın hiçbir futboluna yakışmadı. Beşiktaş bu akşam futbol oynamadı. Bir tane şutları yok. Yani rakip kalecinin formasında bir tane yeşil rengi yok. Bizim Paulista ilk kırk beş dakikada ilk kırk beş dakikada forması yemyeşil oldu. Orkun doksan dakikayı çıkartacak bir futbolcu değil. Abraham sadece e, ateşleyici, başka bir şey yok. A, e, Taylan, Taylan da keza aynı. Muçi'yi zaten kırk beşinci dakikada bir soktu. Ben neden soktuğunu anlamadım hocanın. Hocanın da bu akşamki son maçı herhalde. İnşallah bu akşam e, Norveç'e gider kendisi. E, emeklerinden de dolayı teşekkür ederiz hocaya.
Her akşam aynı terane, her maç aynı terane. Geliyoruz buraya, e, her maç aynı futbolu sergilemeye devam ediyorlar. Bu futboldan bıktık biz artık. Bizi ümitlendirdiler. Yok Abraham, yok Jurasek'ti, yok Orkun'du. Bizi umutlandırdılar. Geliyoruz buraya takımımızı desteklemeye. Her maç aynı terane. Biz buraya yine her maç geleceğiz. Geliyoruz da. Ama bu futbolu artık böyle oynamayı bıraksınlar.
Mardin'den gelmişiz. Pişman olduk geldiğimize. Çocuklarım ağlıyor. Maç boyunca çıkacağım dedi. Böyle rezil bir takım görmedim. Yazıklar olsun.
Bu olay takımda değil. Bu tamamen taraftarsal bir şey. Taraftarda bir sıkıntı var.
Duyduğun ses sadece kale arkası.
Sadece kale arkası abi.
Baba hakkından bir tane ses çıkmadı.
Baba hakkından benim bak sesim kısıldı. Bir tane adam getir buradan. Baba hakkından bir tane adam getir.
Şu bloktan çıkan bir tane adamın sesi çıkmadı.
Benim kadar. Hayır, yok. Şuradan çıkan bir tane adamın sesi çıkmadı. Vallahi bak. Bak kale arkasında
Bak, kale arkasında bunlar bağırıyor.
Bak ne söyle.
söyle.
Abi
söyle.
Kocaeli'den geldik, on bin T L verdik bu yolculuğa.
Bu adam bağırıyor, baba hakkı bağırmıyor.
Ne diyor ama bak çocuk.
Çıkartallar.
Beşiktaş mı? Van'dan, Ankara'dan gelen insanlar bile var.
Açtır abi,
Valla konuşacak bir şey yok. Her şey ortada. Sıfır, sıfır, sıfır. Teknik direktörümüz defans yani kulübesinden bile dışarı çıkmadı. Berbat oynadık. Adamlara helal olsun. Yani yapacak bir şey yok. Sergen Yalçın başka bir şey demiyorum.
Abi biz Beşiktaş'tan sıkıldık ya. Biz içeride Atletik Bilbao yeniyoruz. Ama şimdi bunlara yeniliyoruz. Adamlar neredeyse beş milyonluk bir kadroya sahip. Biz kaç milyonluğa sahip? Bunlar kim ya? Yeter artık ya, sıkıldık. Hepsi istifa etsin, istemiyoruz bunları ya.
Olmaz. Yeter artık. Joao Mario niye o kadar ayakta kalıyor?
Çok
Niye o kadar kalıyor ya? Ole'nin beyni yok mu? Biraz alsın onu ya. Ruhunu vermeyenler oynuyor takımda. Biraz mücadele edecek adam lazım ya.
Bizim köy takımına yenildik. Üzgünüz yani. Söyleyecek çok fazla bir şey yok. Oğlum sen ne düşünüyorsun?
Çok saçma bir gol oldu.
Benim abim Galatasaraylı. Onu bu maça getirdim. Maçı beraber izleyelim diye. Atmosfer harika, her şey harika. Ama kardeşim futbol Futbol, futbol yok.
Amerika'dan geldi, Amerika'dan.
Yani artık şu yönetimin artık hoca mı alacak, oyuncu mu, transfer mi yapacak bir şey yapmasını istiyoruz. Yani bu rezillik. Başka bir şey demek istemiyorum. Bu kadar.
Aynen öyle. Aynen. Kardeşimin söylediklerine ben de katılıyorum. Bir Galatasaraylı olarak Beşiktaş'ı desteklemeye geldim. Yalnız çok büyük bir hüsran, fiyasko yani.
Aylardır düzgün transfer yapamadık. Daha bugün Galatasaray orada Singo'yu indirdi. Adamlar otuz milyon oyuncuya veriyorlar. Osimhen'i alıyorlar. Bizim yönetim daha doğru düzgün bir transfer yapamıyor. Yazıklar olsun, bugün oynadığımız oyun da oyun oyun değil. Teşekkür ederim abi.
Yalvarmamız mı lazım? Yani bu takımın hakkı bu muydu yani? Konferansta bile olamıyoruz. Lanet olsun ya. Kombinemize de lanet olsun. Aldığımız formalara lanet olsun. Bu takıma da lanet olsun.
Kötü kelimesi bile artık karşılık bulmuyor Beşiktaş'ın karşısında. Yani bilmiyorum ne diyeceğiz, ne yapacağız. Çoluk çocuk her hafta, haftada iki üç gün burada yollara düşüyoruz, düşüyoruz. Hüsran yaşayıp geri dönüyoruz kardeşim.
Ya yine çok kötü bir oyun sergiledik. Takımdan kimle oynadığı belli değil. Transferler yetişmedi. Bu saatten sonra Avrupa'da yok. Ligde ne yapacağımızdan meçhul. Büyük ihtimalle ligde de aynı şekilde ilk beşi zorlarız.
Yeter. Adalı başka. Biz kanat istiyoruz yeter. Böyle oyun görmek istemiyoruz yeter. Bıktık ya.
Hocam kanatsız olmuyor, kanatsız olmuyor.
Bir kanat olmuyor ya. Bir tane kanat almıyorsunuz ya. Bu mu Beşiktaş? Düzgün yönetin lan şu takımı.
Biz bugün kuzenimle e, ülkemizin takımı Beşiktaş'ımızı temsilen geldik. Maçı izlemeye.
Ambiyansı yaşamaya geldik.
Galatasaraylıyız biz. E, yani bu kadroyla bu şeyle yürümez Beşiktaş.
Olmaz, olmaz.
Olmaz. Hele Avrupa için hiç uygun bir şey değil. E, sıkıldık. Maçın yetmişinci dakikasında çıktık. Yani hiç sarmıyor. Teşekkür ediyoruz.
Hayırlısı diyelim, hayırlısı diyelim. Hayırlısı.
Ee, kanat yok. Sonra e, yönetim istifa. Kanat yok. Defans yok.
Yani bence Solskjaer'in bir suçu yok. Çünkü e, gerçekten dediği gibi kanat yok ve de Mert Günok bayağı uğraştı yani. Kanat olmadığı için atağa da çıkamıyoruz. Yani Tammy Abraham bir şey yapamazdı.